Şöyle
İştahlı iştahlı yiyemiyorum yani. Kuru kesmekte bile zorlanıyorum ki yutamıyorum.
ama hepsi. Ben dedim bak kesemiyorsanız elinizle yiyin dedim.
Davet sofrasında elimle nasıl yiyeyim koca böreği?
Ama niye davet sofrasında da elle yenecek börekler var,
Yemiştik ama dün.
Yani yiyemiyorum yani.
bir şeyler var. Bilmem, gayet güzel, lezzetli.
Dün de Filiz Hanım'ın masasında aynen yedik. Yani davet yani mecbur yani yememesi
Mecbur kaldık, yemiştik.
Yani o
Bayağı bir
gerekiyor.
kocaman böreği yediğiniz gibi bunu da
sertti börek çünkü.
Ben onu da zaten
elinize alıp
Mecbur
yiyemedim.
yiyebilirdiniz.
kalmadınız.
Yani elinizde yani.
Tercih meselesi o. Mecburlukla alakası yok.
Yani size ayıp etmemek açısından elimize aldık
Tercih.
Aha bak böyle yap.
yedik. Yoksa kesilecek bir börek
Normalde elle
Gerçekten böyle yap.
değildi.
yenmemesi. Davet sofrasında böyle yiyebilir misiniz?
Çok güzel yenir. Ne var ki bunda, ne güzel.
O size kalmış bir şey.
Ama şey yapmamışsınız, kesememişsiniz ki bile.
Kesemedim işte, sert. O yüzden kesemedim.
Kesen nasıl kesiyor ama? O kadar da yani kafa kıracak kadar da sert değil yani, bence kesebilirdiniz.
O zaman benim gücüm yok herhalde.
<laughs> Zeliha Hanım'ın kesmeye gücü yokmuş ya, onun zaten konuşmaya gücü yok ki kesmeye gücü olsun.
Bahane mi buluyor Zeliha Hanım?
Evet, bahane buluyor bence.
Hiç de bahane bulmuyorum. O sizin fikriniz. Dediğim gibi tuzlu olmuş ve dediğim gibi acı.
Afiyet olsun.
Kereviz salatasını beğendim. O güzel.
Afiyet olsun.
Bu kadar.
Peki, afiyet olsun. Gülcan Hanım, derin derin baktınız, inşallah beğenmişsinizdir.
Ben beğendim gerçekten. Böreğin lezzetli olmuş, hamuru da iç harcını da çok beğendim.
Kesebildin mi böreği?
Nesini beğendiniz peki?
Valla gayet güzel. Böreğin hamuru, yani hamur kısmı da
Kendisini beğenmiş.
Bir kere yani çıtır
çok güzel, iç
O onun
çıtır açılması.
lezzet.
vermiş bak, demek ki güzel olmuş.
Ama şimdi çok sert değil.
Siz yemediniz, yemediniz.
Ayrıca içi de çok, ya bilmiyorum, ben beğendim. Tam gerçekten el açması börek olmuş.
Bildiğiniz poğaça gibi yani.
Tabii ki de. Hiç de poğaça gibi değil.
O kadar da değil yani.
Poğaça fosur fosur olur böyle yumuşak yumuşak.
Canım benim zaten bu fosur fosur olmamış.
Bastır bastır.
Sadece yani şekli bir şey. Börek dediğim böyle çıtır çıtır olur.
Tabii hanımın doğallığı <laughs> gerçekten güzel. Aynı zamanda portakal.
Ne yapayım burada şimdi ben şeyim diye böyle kırıtayım mı, böyle kibarlıktan mı gideyim? Neyse oyum.
Kesinlikle.
Hasbi Çorumlu, yapacak bir şey yok.
Yani aynen öyle, astım çorum.
Evet. Bu arada portakallı kereviz sunumunu da ben beğendim. Böyle daha güzel olmuş sunum olarak da. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki, afiyet olsun. Gülçin Hanım,
Zeliha Hanım'ın dediği gibi biraz acılık var ama öyle böğrümüzü yakacak kadar da bir acılık
Ya
Yok, ben çok acı yiyemiyorum.
yok.
Benim acıyla bir sıkıntım var.
hemen gidiyor.
O yüzden bana fazla geldi.
Ya şundan yiyip de sonra şunu alınca vallahi ağzına hiç acık macık kalmıyor. Hepsi gidiyor.
<laughs> O sizde gidiyor da bende gitmiyor işte.
O kadar ya.
Hamuru güzel, sert değil. Gayet iyi böldüm. Biraz bir tık
Yani sizin, pardon, sizin böreğinize göre evet biraz daha yumuşak.
sizinkini de göreceğiz, merak etmeyin. Aşçıyım aşçıyım diyorsunuz ya, o marifetinizi bize gösterirsiniz.
Göreceksiniz. Bak ben bir daha söylüyorum.
Hı hı.
Beni aşçılığımla vurmayın. Her kadın bence bir aşçıdır.
Hı hı. Siz de benim böreğimle vurmayın.
Pardon, bir şey söyleyeceğim.
Niye vuruyorsunuz da?
Siz evinizde akşamları yemeği dışarıdan mı söylüyorsunuz?
Hayır.
O zaman bence her kadın aşçı bence.
Ne alakası var dışarıdan söyleyeyim, onu anlamadım.
Çok alakası var. Sürekli beni aşçı diyorsunuz ya sanki yani ben...
Ama siz de sürekli benim ilk günden yani
Hayır bak, ben sadece normal olarak söyledim. Sizin böreğinizden bu biraz daha bir tık daha yumuşak.
onu da sert dediniz, bunu da sert dediniz.
O daha sertti. Onu hiç yiyemedim.
Yani pardon ama sizinki pişmemişti.
Yok, pişmişti
Bu pişmiş.
Pişmemişti ve kalın açılmıştı.
ya.
Bu pişmiş, sizinki pişmemişti.
Ya ona nazaran bu yine iyi.
İkisi de mayalı çünkü.
Yani illa bir bana çatmadan, bana uğramadan ya.
seni çok seviyorlar, farkında
Hayır ya bak.
Beni çok seviyorlar ama çok
mısın?
Sana çatmıyoruz.
sevecekler.
Senin yaptıklarını söylüyoruz sadece.
Ya bir de sürekli hani aşçısın aşçısın. Ben
Ya
Ya öyle
dünyanın...
aslında aşçısın
demiştin ya herhalde.
Ben yok tamam, ben profesyonel bir aşçı değilim, tamam mı?
derken hani bir tık daha
Bizden bir tık daha profesyonelsin diye.
Sadece bak ev hanımları normalde böyle hani keyifle akşam İstediği yemeği güzel yapar.
Hı hı.
Ama bizim bir standardımız var, tamam mı? 3 saat mi veriyorlar? O 3 saatin içinde sen bu kadar yemeği çıkaracaksın Zeliha.
2 saat veriyor.
2 saat veriyorum.
Yok şimdi bu programda değiliz. Normal mutfakta diyorum ben. Şu yemeği çıkartacaksın diyorlar. O anda onu çıkartmak zorundasınız.
Siz kişi sayısından dolayı mı söylüyorsunuz? Yani Zeliha Hanım daha çok kişiye yemek çıkarttığı için mi bir tık önde?
Yani o da olabilir. Hani
Çünkü profesyonel aşçıyım demiyor asla.
No, yani değilim ben sadece...
aşçı nereden çıktı o zaman, aşçı kelim şeyi?
Ben aşçıyım. Profesyonel bir aşçıyım. Vardır yani büyük büyük okumuş
Ama Zeliha Hanım çok
Ama aşçı olma.
şefler.
çelişiyorsunuz.
Evet.
Aşçıyım, AŞÇI DEĞİLİM.
Canım benim bak şimdi Filiz Hanım bak şimdi şöyle bir şey olur, tamam mı?
Hani heh.
Okursun aşçı olursun, gastronomi okursun ya.
Ama alaylılar da aşçı.
Şimdi siz bana sordular. Hayır, bana sordular ne iş yapıyorsun?
Ben
Mesela ne yapıyorsun? Ev hanımıyım dedim. Siz ne dediniz?
tamam aşçıyım ben ama aşçılık yapıyorum.
Aşçıyım dediniz mi? Tamam o zaman aşçısınız. Bitti.
Ama bak ben kendi çabamla bitmedi bence, öyle lafı
Bitti.
Hayır, profesyonel aşçılık başka, o ayrı ama sonuçta aşçıyım dediniz mi?
sokup da çıkamazsınız, hayır. Tamam. Ben aşçıyım ama profesyonel değilim.
Tamam. Ha, öyle deseydiniz.
Profesyonellik nedir biliyor musunuz?
Vallahi ben de aşçılık yaptım da hiç aşçıyım diye
Aa, yani onu da mı söyleyeyim? Yani
Evet.
kendimi
profesyonel aşçı
Hiç
tanıtmadım. Çünkü
uzatayım mı?
demediniz.
ben de koca 300 kişiye yemek yapıyordum mesela, kahvaltıları ve tatlılar bana ait.
Benim elimden ne ya?
Yok, onu demek istemiyorum.
Ben normalde ızgara ustasıyım.
Hani ben de programa
Anlatamıyorum kimseye ben bunu.
Yani çıtayı çok fazla yükseltmesinler mi
varken aşçıyım demedim diyorum yani.
Ya ben zaten günümde anlayacaklardı.
gözlerinde?
Yani beni gözlerinde böyle dünya mutfaklarında çalışmış olarak birisi görmesinler.
Yani bence sizin şimdi gününüz yaklaştıkça biraz sanki böyle aşçılıktan geri çekiliyorsunuz gibi geldi bana.
Normal kendim. Evet. Ne alakası var? Ben <laughs> dün de aynı şeyi söyledim, önceki gün de aynı şeyi söyledim.
Yok. Aşçılığa hiç bu kadar tepki vermediniz 2 günden beri. Şu anda AŞÇI DEĞİLİM diyorsunuz.
Ne yapayım, insanlara hava mı atayım? Ay ben aşçıyım, şunu yaparım, bunu yaparım mı diyeyim?
Ama
Lokantada bir sürü kişiye şey sunuyorsunuz değil mi?
Ben lokantada çalışmadım ama restoranda, mutfakta ızgara. Yani şey böyle nasıl diyeyim, tablot yemeği çıkartmadım ben.
Anladım.
Ha siz cızbız köfte ya da
Ben
He.
antrikot falan.
kanattır, antrikottur, ben sürekli ızgaradaydım. Hamburger tarzı işte ne bileyim.
İşte o zaman aşçı denmiyor.
Sürekli et.
Hani yemek yapılmadığı için o şey.
Baştan söylemeseydiniz keşke.
Aşçı olmuyor mu?
Mutfakta çalışıyorum
Olmuyor bence.
Nasıl yani?
diyebilirdiniz.
Izgarada çalışmak aşçı olmuyor mu?
Izgarada çalışıyorum.
O zaman
Aşçı benim gözümde böyle sulu yemekler döktüren, tatlılar,
Şimdi aşçı olduğu için bizim direkt aklımıza gelen
ama bak
börekler.
evet.
şimdi ben sulu yemek de biliyorum. Sadece ızgara biliyorum demedim.
Gülcan Hanım siz ne dediniz?
Aşçı
Yok, şimdi sizin
Tatlı da
dediği için.
konuşmanıza dolayı dedim ben de yani.
biliyorum, pasta da biliyorum. Ben hepsini biliyorum.
Peki gününüzde artık marifetinizi
Kendimce.
Tamam,
Aynen.
göreceğiz.
tamamdır.
Ama hanımefendinin üstüne sen aşçısın aşçısın diye gitmeyin. Izgaracıymış hanımefendi.
Bence de yani.
Ama kendisi öyle
O zaman artık
Evet ilk gün öyle
söylemeseydi o zaman yani.
ızgaracı diyeceğim.
söylemişti ama o yüzden.
öyle söyledi o yüzden.
Peki.
Tamam aşçıyım dedim.
İşte öyle dediğiniz için.
Buyurun efendim sizin yorumunuzu alalım.
Dediğim gibi biraz bir tık tuzlu olmuş. Öyle böğrümüzü, ciğerimizi yakacak kadar da bir acısı yok yani.
<laughs>
Güzel. Ay ben senin benim günde böğrünü yakayım dur.
Evet. Aynen. Yani standart börek ve
Uğraştırıcı bir ara sıcaklık. Uyumlu mu mesela? Bir hamaratlık görüyor musun?
ya tabii canım emek vermiş, açmış yani.
El açması.
Eline sağlık.
Hepimiz emek veriyoruz. Emek vermek ayrı tabii ki.
Peki hadi bakalım Filiz Hanım.
Şimdi ellerinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Böreğinizi beğendim diyemeyeceğim.
Şimdi acılığa gelirsek eğer, dediği gibi Zeliha Hanım, acılık yani şimdi bu tercih meselesi.
Evet.
Ben çorbama yemeğime çok fazla koyarım.
Hı hı.
Başkası az koyar. Bana göre de bu evet biraz acı. Ben ki acıyı sevdiğim halde yani böreğe göre acı.
Hı hı. Böreğe göre acı.
He, yoksa yemek olmuş olsa da hani börek olduğu için hani bir tık fazla olmuş.
Hı hı.
Evet sert olmuş ama pişmiş. Bu pişmemiş anlamına gel ama sert.
Sizinkinden daha yumuşak.
Sizin böreğiniz de evet aynen sertti.
He, sert o. Yani benim azizliğime uğramışsınız diyeyim o zaman ben de madem öyle.
Evet.
Benim gibi. Pişmesine pişmiş, ıspanağı lezzetli.
Bilmiyorum yani güzel. Kızarmış böyle nar gibi kıpkırmızı, boz değil yani, rengi boz değil.
Kızarmasını zaten bir şey demiyoruz da.
Hayır onu demiyorum ben, Zeliha Hanım'la Filiz Hanım'la konuşuyorum. Hani onun böreğiyle kıyasladık ya şimdi.
Yani en azından benimkinin bir şeyi vardı hani Arnavut böreği de en azından.
Onun için diyorum yani. Neyi vardı? Benimki de ıspanaklı el açma börek yani.
Hani bu normal, hayır gül böreği yani onu demek
Bir adı
Evet olsun ama
istiyorum hani o
bir
el
açıdan.
Ama bu da
markası mı vardı?
Yani
el
Yani
ama
açması şimdi. O
bir
sen ona
kadar
saat.
pırasa koymuşsun.
basite indirgediniz ki.
Ben buna ıspanak koydum Filiz Hanım.
Ama benimkinde maya yoktu mesela. Bana şimdi
Ha, benimkinde maya var.
Bayağı bir sertti.
bir saniye.
Evet.
Benimkine mesela ben börek tercihinde mayayı sevmiyorum.
Hı hı.
Bana göre maya poğaçalarda kullanılır.
Hı.
Hani tercih meselesi diyemeyeceğim.
Evet.
Çünkü hani mayalı mesela bu böreği siz eğer benden tavsiye mayasız olmuş olsaydı daha güzel olurdu.
Hı. Bilmiyorum, ben böyle yapıyorum.
Aynı hani yufkada sarıyoruz ya gül böreği normal yapıyoruz ama siz bunu tabii ki de elde açmışsınız, ona bir şey diyemeyeceğim.
Evet, evet. Evet elde.
Hayır demek istediğim hayır maya olmasaydı daha güzel olurdu.
Oklava bile kullanmadım. Elimle böyle göreceksiniz.
Maya koymasaydınız onu demek istiyorum size.
Hı.
Filiz Hanım'ın tavsiyelerini bir kenara yazıyor
Yok ya böyle
Vallahi ben anlayamadım bunları.
musun?
Böreği bir sert dediler.
o kadar da biliyorum da niye yazayım?
O kadar sert değil.
Yani ben bunu böyle yapıyorum.
Diyor size tavsiyem bu şekilde yapın.
Ha, bir de öyle denerseniz beni hatırlarsınız.
Tavsiye
Yani bir kere de maya koymayın.
yok, ben kocaman çorba yapmış bir insanım. Yani ne bileyim bunu böyle yapıyoruz biz orada.
Hayır o açıdan demiyorum. Hani en azından riski olmaz. Mayalı kabarıp içine şey olmaz. Hani pişmemiş şey olmaz.
Vallahi hiç. Bak yine ne güzel.
Daha böyle pofuduk pofuduk börek olur. Onu demek istiyorum. Hani
O zaman işte
Pofuduk pofuduk
şimdi
Valla
poğaça olur.
yumuşak poğaça diyorsunuz.
hayır.
bence börek güzel
Hayır.
Poğaça diyorsunuz.
olmuş.
Bence vallahi abartıldı.
Biraz bahanelere doğru gidiyor gibi.
İçinde
Evet.
Yani 2 gündür
hamur yok. Bak
Müsaade eder misiniz pardon?
yediğim böreğin bence en güzeli buydu yani şu ana kadar.
kabarık kabarık. Bak kabarık kabarık yani şey.
Aa bak ne dedi, duydun mu?
Buyurun.
Gerçekten yani hakkını yiyemem. Çünkü gerçekten yani 2 gündür yediğimiz böreğin bence en güzel böreği buydu yani.
Ama bu afiyet olsun, bu böyle yenir çünkü.
Tam anlamıyla gayet de yapmışım. Yalan yok yani. Sizinki gibi altı üstü kuru değildi.
Bahanelere doğru gidiyoruz diyor Gülcan Hanım.
Sizinki gibi hani siz de biliyorsunuz içi tam
Bilmiyorum, güzel yani.
Bana göre kuru,
Siz
hani az
size göre.
altı üstü kuru demiştiniz Filiz Hanım'ın böreğine.
pişmişti. Tabii evet. Ya bence gayet hayır altı üstü kuru dedim.
Değil, şimdi de değildi diyorsunuz. Değildi dedin.
Hayır ben
Kuru değildi diye duydum.
Kuru demişti.
yorumlarımı kuru dedim, yorumlarımı gayet iyi hatırlıyorum.
Şu anda değildi diye duydum ben de.
O kadar yaşlanmadım arkadaşlar.
Yaşlısınız.
Börek gayet güzel.
Yani siz o zaman yaşlı mı diyorsunuz?
Bence güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Biraz bahaneye doğru gidiyoruz.
Salataya geçebilir miyim?
Buyurun.
Salatanın yorumunu yapabilir miyim?
Ha, tabii ki ne demek.
Salatanız evet çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yani benim portakalları beğendiğinizi anladım. Siz de portakal yaptığınız için.
Hani biz şeyleri önce
O sizin portakal içinde bir
Ha.
Bence bunun sunumu
yatağı.
biz menümüzü önce
daha güzel.
Hayır şu açıdan diyorum.
hazırladığımız için ben sizin ha.
Hani arkadaşlar Elini alıp da portakalımı döndürdü ya.
Evet
Ha, bunu şuradan mı
Hani
küre gibiydi. Ne yapayım ben de
döndü?
ha siz de beğendiniz ya.
döndürdüm.
Beğenmenizi anladım yani o açıdan.
Ben beğendim, evet.
Ondan da anladım.
Güzel oluyor çünkü sunum
Peki.
Ha,
olarak da güzel oluyor.
Afiyet olsun herkese. Şimdi
elinize sağlık.
Afiyet olsun.
ana yemek ne getireceksiniz tabii hanımcığım?
Ana yemeğimiz köstebek iç pilav içinde olacak. İç pilav eşliğinde, yanında da garnitür.
Köstebek ne? Köstebek dedin.
Nasıl
Köstebek köfte.
Ha, köfte.
anlayamadım.
Köstebek köfte içinde iç, hayır içinde iç pilav olacak.
Yanında iç pilav.
Yanında garnitür olacak. Karnabaharla brokoli.
Köstebek ya, oradan geliyormuş köstebek. Hadi bakalım.
Yanında da karnabahar brokoli.
Bekliyoruz efendim. İlk defa yiyeceğim, değişik bir yemek, merak ettim. Köftenin içinde pilav.
Brokoli.
Ne oldu kız?
Anlayamadım ya.
Brokoli.
Ne?
Brokoli diyeceğim de brokoli dedi de ona göre ya.
Yok, brokoli dedi de ben de anlayamadım.
Brokoli.
Aynen.
Sevmiyor musunuz brokoliyi?
Ben
Yok
Ben
severim.
severiz.
seviyorum.
Kış şeyi
Yanında, yemeğimin yanında brokoli
Yanında.
zaten güzel.
ile karnabahar şey alabilir miyim?
Hem dekor olarak hem de garnitür olarak.
Hem şık duruyor.
Tabağınızı alabilir miyim?
Peki Gülcan Hanım, yani Filiz Hanım'ın genel olarak hep bir bahane uydurduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ya bence bu börek için biraz bahane uyduruldu. Gerçekten güzel yapmış kadın şimdi. Yalan yok yani. Açmış, iç lezzeti de güzel.
Zeliha kesemiyorum dedi, kuru dedi, acı dedi.
O kadar değildi gerçekten.
Yok canım o kadar da yok.
Ben yani o şekilde düşünmüyorum.
Benim böreğim de ona bakarsanız hiç kuru değildi bana göre.
Kuruydu sizinki.
Kupkuruydu, tahta
Herkese göre
Söyledim.
gibiydi.
O gün kendi yorumumda da söyledim.
hayır börek.
Kuruydu.
Alabilir miyim?
Ya o elle yenilen bir börek olduğu için tamam iyi. Elle yenilen bir börek olduğu için davet sofrasında çatalla bıçakla kesiyorsun.
Bu neyle yeniyor? Bu da elle yeniyor.
Yani o davet sofrasında siz de dediniz, davet sofrasında bu
Yok bunu da elle yiyorsun. Tamam
Yani benim
börek olur mu diyor ya.
dedim ama yani bu da elle yeniyor börekte.
Gülçin Hanım yani hadi ben şey yapınca bir başkası da benimle ilgili bir şey söyleyince ona da müdahale ediyorsunuz siz ya.
Zaten
<laughs> Hani gerçek
Aslında bir nevi burada sizi savunmuş oldum ama siz artık bana taktığınızdan her şey
bence savunmanıza ihtiyacı var mı ki?
Evet aslında
yani
negatif.
Filiz Hanım bak o seni savundu aslında.
Evet, negatif alıyorsunuz her şeyi.
ya tamam savundu, ben senin savunmanı da istemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum.
Aa.
Ben kendi kendimi savunabiliyorum çok şükür.
Dün öyle savunmuyordunuz ama bir menünüzü bile sayamadınız karşımda.
Ağzım var.
Ayıldı, bayıldı.
Öyleydi aynen.
Bir şeyler oldu.
Bir bayıldınız, bir numaralar yaptınız.
Tansiyonlar çıktı, indi.
Yani
Evet.
Tansiyonum yok çok şükür.
sayamadığınız menüyü de nasıl yaptınız ona da hayret ettim bir ara.
Şaşırttım değil mi sizi?
Yani şaşırttım.
Sizi şaşırttım sizi.
Güzel bir numaraydı çünkü kahvenize bile yorum yapamadık.
Yok, numara değildi.
Bir fenalaştınız, bir şey oldunuz.
Numara değildi.
Ben o gün gerçekten yani gerçek samimi
İnanın numara değildi.
Samimi bulmuyor musunuz?
olduğunuzu hayır bulmadım, yok hayır.
Sizi inandırmak zorunda değilim.
Çünkü arkasından hemen şaka yapan kişiyi ben samimi bulmuyorum.
Ha, aynen.
Peki amacı neydi?
Ha, amacım neydi? Evet, ne oldu? Yani sizden yüksek puan mı aldım böyle ağladım diye? Atıyor hadi amacımı söyleyin.
Daha puanları bilmiyoruz ki kime ne
Belli değil ki yani.
Hayır hayır mesela amacım neydi yani?
verdiğimizi.
Onu söyleyin.
Gülçin Hanım az önce dedi ki kahvenize yorum bile yapamadık dedi.
Yapamadık evet. Bir bayılma numarası.
Yani yorum yapmayın diye mi bayılma numarası yaptı?
Bilmiyorum ondan da olabilir yani yapamadık. Bir kendine gelemediniz.
Yapsaydınız her şeye yetişiyorsunuz. Onu da yetişseydiniz.
Yetişirim hiç merak etmeyin.
Yetişseydiniz.
Ama bu sabah da tersine Filiz Hanım hanımefendiye dedi ki hani bunlar bizim için puanımızı etkileyecek şeyler değil dedi.
Boş şeylere yetişiyorsunuz. Aynen öyle kendileri yapıyor şu anda.
Hayır, siz yapıyorsunuz.
Hayır.
Yani.
Ben masasını gayet güzel buldum.
Şimdi siz...
Sen bardağı,
Hem kendi gününde diyorsunuz.
Hayır, Kadir Bey başka bir şeyden bahsediyor ama.
bardağı.
Siz başka bir şey yorum yapıyorsunuz şu an.
Ne yapıyorum yorum?
Dinlemeden konuş.
Kadir Bey diyor ki siz kendi zamanınızda hani ayılma bayılma olarak biz çok samimi bulmadık. Orası ayrı bir şey.
Aynı şeyi diyorsunuz ki Filiz, pardon.
Ben bayıldım mı? Ben hatırlayamadım.
Sebiha Hanım'a.
Aynen onun için söyledim.
Sebiha Hanım'a.
Evet, Sabiha Hanım mesela üzüldü.
Pardon da bak üzeri dolu konuşalım. Ben bayıldım mı?
Biraz daha konuşsam bayılacaktınız.
Ya işte ayılma bayılma tansiyon düşme gibi.
Bak işte öyle olmaz. Üstüne bindirmeyin.
Ya şimdi
Yani duygus...
Peki
ooo.
Ha, öyle de
fenalaştınız diyelim.
Tamam.
bayılmak başka bir şey.
Tamam, bayılma deme, fenalaştı.
Tamam fenalaştınız.
Yani.
Şimdi arkadaşlar sizin için bu yorumu yaptığında dediniz ki hayır ne alakası var, ama siz de sabah Sebiha Hanım için dediniz ki sabah bunlar bizim için çok önemli değil, yani bu bizim puanımızı etkilemeyecek.
Ay. Arkasından şaka. Hiç samimi değil.
Sanki puan için bunları anlatmışçasına ya da duygu sömürüsü yapıyormuş gibi.
Ben öyle algıladım.
Benimki ama o anlık bir şey. Sebiha Hanım'ki geçmişten gelen bir şey.
Hala öyle düşünüyor musunuz peki? Sebiha Hanım'ın bu anlattıkları sizce masayı etkileyecek mi? Arkadaşlar etkileyecek mi?
Yani
Hayır tabii ki de az.
Ya da arkadaşlar iradesiz mi?
hayır, şu anda gördüğüm kadarıyla etkilemeyecek. Hem de hiç etkilemeyecek.
Ama sizin lafınızdan sonra değil.
Ama siz kahve sunumunda çok farklı söylüyordunuz.
Zaten etkilemeyecekti.
İşte ne çok ayıp ettiniz bilmem ne.
Ben beğenmedim kahve sunumunu.
Daha gelir gelmez o zaman kadına başladınız şöyle bardak havaya kaldırmaya. Ya tutarsız konuşuyorsunuz. Ben buna sinir oluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.